Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugün iki iyi konuğum var ve bu konuklarımla İdea Teknoloji'den Genel Müdürümüz Emre Bey ve Ar-Ge Bölümü Direktörü Yalçın Bey ile hem İdea Teknoloji'yi hem de günümüzde salgın döneminde olan gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle dostlar hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Emre Bey, Genel Müdür olarak, İdea Teknoloji'nin Genel Müdürü olarak sizle başlayalım istiyorum. Birazcık şirket tanıtımı, İdea Teknoloji nedir, ne zaman kuruldu, kaç kişiden oluşuyor ekibiniz ve neler yapıyorsunuz?
Ee, İdea Teknoloji on beş yıllık bir şirket. Kuruluşundan bu alana kadar hep e, saha satış çözümleri, e, C R M çözümleri üzerine çalışmış. E, iki bin on dört yılında bunun üzerine e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e, elektronik fatura, elektronik arşiv fatura, e I R S L gibi uygulamaları da gelince bunları da kendi portföyüne eklemiş ve bugüne kadar gelmiş bir firma. E, C R M alanında yaptığı işlemlerle Türkiye'de e, birinci konuma gelmiş. Yani Türkiye'nin lider şirketi. Elektronik fatura ve elektronik e-arşiv faturada da Türkiye'nin e, önde gelen şirketlerinden bir tanesi. Şöyle ki hani bu alandaki ilk uygulamaları e, İdea Teknoloji geliştirmiş. Bununla beraber e, iki bin on dört yılında Ar-Ge Merkezi unvanını da almış. Biz bir yerinde Ar-Ge Merkeziyiz. E, bu alandaki yüz elli birinci firmayız Türkiye'deki. Bir parça belki ileriki zamanlarda da bahsederiz. Bu alanda da öncülüğünü sürdürmüş. Bunların hepsinin arkasında hep kurucu ortakların bir adım önde olma vizyonu yatıyor ve bugüne kadar gelmiş bir firma. Bugün itibariyle yüz yirmi tane çalışanımız var. Bunun yaklaşık yüzde yetmişi diyebilirim Ar-Ge alanında faaliyet gösteriyor.
Harika. Peki Ar-Ge'ye bağlamışken hemen Yalçın Bey'e dönelim istiyorum. Kendisi şirketinizde Ar-Ge Merkezi Direktörü. Yalçın Bey, Ar-Ge deyince aklımıza çok şey geliyor ama aslında Türkiye'de çok yapılması gereken şey de aklımıza geliyor. İdea'nın öne çıkan işleri, projeleri neler oldu Ar-Ge tarafında?
Ee, biz daha çok aslında sahanın problemini çözmek istiyoruz. Yani kendi faaliyet alanımızdan ilgili problemleri e, çözmeye e, çalışıyoruz. Bu çerçevede yapılacak bir sürü proje var. Hocalar çok heyecanlı. E, ama bizim faaliyet alanlarımız aslında Emre Bey de özetledi. E, işte saha satış uygulamaları, diğer taraftan biyoinformatik ve e, fintech teknolojileri. E, burada aslında hepsinin de odağında veri var. Bu verilerle katma değerli çözümler e, üretmek bizim amacımız. E, konunun uzmanı hocalarla mutlaka çalışıyoruz. Bu e, literatürdeki son e, gelişmeleri, son teknolojiyi e, biz sahaya e, çözüm olarak sağlamaya çalışıyoruz. Bu konuda da e, ürünlerimiz, çözümlerimiz e, şu ana kadar başarılı görünüyor.
E, kısaca ben böyle bir e, giriş yapayım. E, yine sözü.
E, süper. E, giriş de yaptık. Aslında biraz da Covid'i konuşalım istiyorum. E, içinde bulunduğumuz süreç hepimiz tarafından sıkıntıyla geçiyor. Herkese etkileyenlere öncelikle hani şifa dileyelim, ölenlere rahmet dileyelim. E, nasıl geçiyor İdea Teknoloji tarafında Covid salgın dönemi, e, hem projeler anlamında hem ekonomi anlamında hem de iş ortaklarınızla çalışmalar anlamında? Çünkü biliyorsunuz Covid'le ilgili ilk mesaj dijital dönüşüm oldu. Sizler de o tarafta yoğun mesai harcayan bir şirketsiniz. Emre Bey, neler söylersiniz bu dönemle ilgili?
Yani Covid'in yarattığı en büyük bence sorun yarını öngörememek. Yani teknoloji çağındayız, bu bir gerçek. Teknolojinin ciddi imkanları var. Yani şirket bazında baktığınız zaman biz bir gün hani direktörlerle oturduk, o akşam itibariyle karar verdik, ertesi gün itibariyle ofis dışından çalışmaya başladık. Zaten teknoloji buna imkan sağlıyor. Bizim altyapımız da buna imkan sağlıyor. Keza yazılım sektöründeyiz. Bunu çözmesi kolay. Yani evden çalışmak artık eskisi kadar zor değil. Buraları yapabiliyorsunuz. Fakat yarını öngöremek çok büyük bir soru işareti. Yani müşterilerin yarını, yani saha satış alanında faaliyet gösteriyoruz. Sahada nasıl satış yapılacak? Dolayısıyla soru işaretlerinden bir tanesi burada.
Evden çalışıyoruz ama
Eskisinden, eskiden bu kadar yüz yüze görüşme varken şimdi insanların iş yapış şekilleri de değişiyor ve çok hızlı bir anda değişti. Yani bir günde bunlar değişti. Buna adapte olmak o kadar kolay değil. Buna adapte olmak müşteriler için kolay olmadığı gibi bizim için de kolay olmadı. Ee, keza hani çalışma şartlarında işte günlük toplantılar yapıyorduk. Şimdi bu günlük toplantıları internete taşıdık. Yani bunları yapabiliyorsunuz ama bunların yönetimi o kadar kolay değil. Eskiden ayakta kalktınız, yürüdünüz, yandaki masadaki arkadaşınızla konuştunuz, hemen cevap alabiliyordunuz. Şimdi bunlar tabii ki iletişimi daha zorlu hale geldi. Dolayısıyla iletişim şekilleri de değişti. Ee, bizlerin de yeni iletişime adapte olması gerekti. Hatta şunu da söyleyebilirim. Ee, aslında e, ofis dışında çalışma birçok çalışan için çok daha verimli hale geldi. E, çünkü gün içinde çok daha fazla sağdan soldan e, etki varken şu ortadan kalkınca evde veya herhangi bir ortamda e, kimse sizi durdurmadığı sürece daha rahat odaklanabiliyorlar. Dolayısıyla verimlilik arttı bazı alanlarda. Ama bu kişiler arasındaki iletişim eskisi kadar kolay olmadı. Yani hani operasyon olarak da zorluk bence buradaydı. Ee, yarına baktığımızda hayatımız değişecek mi? Evet, değişecek. Bir kere e, hani bunun getirdiği artık daha esnek çalışma imkanlarını kullanmak hep beraber isteyeceğiz. Tabii e, bize özel, yani yerinde Ar-Ge merkezlerine özel katı kurallar var. E, bakanlığa bağlıyız. E, bakanlığın yönlendirmesiyle bir gün itibariyle de geri dönmek zorunda kaldık. Yani belli miktarda personelimizin ofiste çalışması zorunlu. Dolayısıyla buna da hızlı bir şekilde adapte olduk ama en azından yüzde yüz bir zorunluluk yok. Yani belli miktarda personelimiz dışarıda, belli miktarda içeride çalışıyor.
E, operasyon olarak dediğim gibi bunları yönetebildik. E, ama vizyon olarak baktığınız zaman tabii dijitale çok daha fazla bir kayış oldu. İnsanlar bu alana gitmeye çalıştı ama hazır olanlar bu alana çabuk giderken hazır olmayanlar çok zorlandı. Hani bizim tarafımızda buna en büyük örnek aslında e, elektronik irsaliye geçişi oldu. E, yani Türkiye'de yetmiş seksen bin firmayı etkiledi ve e, bir gecede e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yönlendirmesiyle bunlar artık elektronik irsaliye kullanmaya başladılar. Ve irsaliye bir şirkette birçok departmanı dokunan bir işlem. E, hazır değilseniz bu ciddi problem yarattı. Ama hazırsanız ertesi gün işler çok daha verimli hale geldi. Şimdi o gün zorlananlar şimdi memnunlar ama bu geçiş sürecini yönetmek o kadar kolay olmadı diyebilirim. E, fakat dediğim gibi arkasında, yani geçişi yönettikten sonra da bunun verimliliğini görmeye başladılar. Şimdi bunda daha fazla ne yapabiliriz diye konuşuyorlar. Tabii bu e, sektörü büyüttü, verimliliği arttırdı, bunu söylemem lazım. Ama asıl tabii ki bunun hani ekonomiye yansıması, yani nihayetinde bizim için bizim müşterilerimizin hani daha iyi gelir elde ediyor olmaları, daha fazla satış yapabiliyor olmaları lazım ki biz de para kazanalım. Öyle baktığınız zaman hani onlar çok iyi durumda değilse biz de iyi durumda olamayız. E, Türkiye'nin ekonomik durumu belli. Dolayısıyla bu belirsizlik insanları da en azından yatırımları ertelemeye itti. E, ona bağlı olarak da biz de etkilendik diyebilirim ama diğer taraftan da hani e, müşteri kapasitemiz arttı. Yani her bir müşteri bazında belki eskisi kadar iş yapamaz olduk ama müşteri sayımızda yüzde kırkın üzerinde bir artış gerçekleşti. Yani şirket olarak hani daha iyiye gittik ama keşke bu daha iyiye gitmek aslında daha normal koşullarda olsaydı demem lazım. E, sonuç olarak hani çok basit özet, yani operasyon olarak işler değişti. E, hayat daha verimli hale geldi. İnsanlar buna adapte oluyor. Adapte süreci zorlu ama arkası çok daha iyi bir sürece doğru bakıyoruz kendi açımızdan.
Aynı fikirdeyim. Bir de sizin için de biraz da pilot gibi bir dönem olmuş. Hem kendi kapasitenizi arttırma hem de yeni gelecek, pandemiden sonra, salgından sonra gelecek projeleri alma anlamında da hazırlık olmuş. Peki Yalçın Bey, Ar-Ge hep böyle konuştuğumuz zaman havada kalan bir şey. Emre Bey de söyledi işte Ar-Ge merkezi olmanız da çok önemli. Siz de Ar-Ge merkezinin direktörü olarak bu konuda karşılaştığınız zorluklar neler, neler oluyor ülkemizde ve Ar-Ge'nin ve, ve sizin getirdiğiniz teknolojilerin faydaları neler olacak önümüzdeki dönemde ülkemiz için?
Evet. <clears throat> Ee, bizim bir kere şirketimizin vizyonu bir adım önde olmak. Ar-Ge'de de biraz önce de bahsettim. Yapılabilecek çok fazla araştırma var. Literatüre her gün yeni makaleler ekleniyor, yeni teknolojiler ekleniyor. Şu anda hızla büyüyor. Burada yapacağımız bir sürü bir şey var ama doğru noktaya adım atabilmek. Bu da müşterimizin bir adım sonra karşılaşacağı sorunu çözebilecek teknolojiye yatırım yapmak, e, bu teknolojiyi, bu literatürü gerçekleştirip bir ürün hale getirebilmek. Bu tabii cümleyi kurunca gayet kolay görünüyor ama uygulamada e, tabii ki gerçekleştirmekte bazı zorluklar var.
Cümle.
Bunların e, içinde en büyük zorluk belki e, akademisyenlerin ya da bu projelerde yer alan Ar-Ge mühendislerinin e, Daha teorik çalışmaya alışık olması. Yani e, müşteriyle e, müşterinin sahadaki problemini tamamen teorik bilip ve o çerçevede e, çözmek. Buradaki e, işte akademisyenlerin e, işte başarı metni diyelim bu konuyla ilgili high, citation indeksi yüksek bir e, dergide bir makale yayınlamak gerçekten etkileyici ve bir başarı kriteri. Fakat bunu çalışan bir ürüne dönüştürebilmek farklı bir şey. Biz bunu sağlamaya çalışıyoruz ama burada tabii ki zorluklarımız var. Bunu da e, işte özellikle Ar-Ge mühendislerimizin bakış açısını bu yönde e, gerçekleştirmesini, bu yönde bakmalarını sağlamak üzere hem eğitimler veriyoruz hem de e, müşterilerimizle temasını sağlıyoruz.
Peki çok lütfen buyurun.
Belki burada bir şey eklemek lazım Yalçın. iki bin on dokuz itibariyle bizim satışlarımızın yaklaşık yüzde ellisi, hatta belki biraz daha fazlası Ar-Ge'de geliştirdiğimiz ürünlerde. Dolayısıyla Ar-Ge'de biz ürünlerin hepsinin, yani bunların hepsi başarılıya ulaşıyor anlamına gelmez. Yani her Ar-Ge başarılı bitecek anlamına gelmez. Bir sonuca varırsınız. Bu sonuç bizi tatmin eder ya da tatmin etmez. Tatmin ediyorsa ürüne dönüşür ama dönüşen ürünlerden de ciddi gelir elde ediyoruz. Dolayısıyla her Ar-Ge projesini aslında bir ürüne bağlamaya çalışıyoruz. Ya ürünü iyileştirecek ya da yeni bir ürün çıkaracak. E burası da hakikaten zor olan kısım da bu. Yoksa Ar-Ge dediği gibi Yalçın'ın çok geniş ama bizim ürünlerimizi geliştirecek, bizim müşterimize hitap edecek, o müşterinin yarınki problemini çözecek Ar-Ge'yi hızlı bir şekilde ve uygun şartlarda yapmak o kadar kolay olmuyor. E, keza doğru hatırlıyorsam ciromuzun neredeyse yüzde otuzunu Ar-Ge personeline ve Ar-Ge giderlerine harcıyoruz bu amaçla.
Peki son bölüme geldik. Son bölümde gelecek planlarını konuşmak istiyorum. Emre Bey, sizden şirketin genel planlarını öğrenelim. Yalçın Bey, sizden de sıra gelince Ar-Ge merkezinin gelecekle ilgili planlarını öğrenelim. Yavaş yavaş bitirelim isterim. Buyurun Emre Bey, sizdeyiz.
Şimdi de, zaten bu sene çok büyük bir geçiş süreci oldu. Bu süreç bize ciddi fırsatlar da verdi. Aynı şekilde ciddi yeni açılımlar imkanı da verdi. Bir kere bu açılımlarda ilerlemeyi istiyoruz. Bu da şu. Mesela C R M pazarı dediğinizde C R M pazarının Türkiye'deki büyüklüğü hani ya da büyüklüğünün gayri safi milli hasıla içindeki payı o kadar düşük ki hani bir kere bunun büyümesi lazım. Bunun büyümesi için de firmaların dijitalleşmesi lazım. Ee, ve giderek firmalardan daha bu yönde e, baskı geliyor. E, bunun şurası güzel. Eskiden büyük firmalar ya da belli sektördeki firmalar buraya hitap ederken şimdi o sektörlerin dışında ya da orta boyutlu firmalar da bu alana giriyor. Dolayısıyla bunlara yönelik de ürün geliştirmek lazım. Şimdi on, onlara baş, bakmaya başladık. Bir tanesi bu. E, ikinci gördüğümüz şey de şu. E, eskiden sadece C R M diyorduk. Yan tarafta da Gelir İdaresi Başkanlığı uygulamaları diyorduk. Fintech uygulamaları.
E, ve ciddi bir ayrım vardı dünyada. Fakat bizim ilk baştan beri gördüğümüz aslında bunlar birbirinden çok farklı ürünler değil. Yani birbirleriyle iç içe geçmesi ürünler. Dolayısıyla e, bizim ürün gamımızda sadece iki tane diye gösteriyorduk. Aslında bir ürünün iki parçasıydı. Bunları tamamen üst üste koymayı düşünüyoruz. Yani artık hani e, C R M dediğiniz ürün e-fatura ile birleşmek zorunda. Onun içine girmek zorunda. E-irsaliye de böyle. Nihayetinde bir ürün hazır olduğu andan tüketiciye giden gidene kadar olan, buna da belki downstream supply chain management demek lazım. Bu alanı kendimize odak alıyoruz ve bu alandaki ürünlerimizi geliştirmek hedefliyoruz. Yani Türkiye'de daha gidecek çok yol var. Hani ana şeyimiz bu. Çok kısa bahsetti. Çok da fazla girmek istemiyorum ama Ar-Ge alanında geliştirdiğimiz hani teknolojilerin uygulandığı başka alanlar da var. Bu alanda da mesela biyoinformatiğe girdik, genetik alanına. Bu alanda da yeni fırsatlar var. O fırsatları da değerlendireceğiz zaman içinde.
Harika. Peki Yalçın Bey, siz neler söylersiniz bu konuda?
Ee, biz aslında iki bin on dört yılında Ar-Ge merkezi olduk. Emre Bey de bahsetmişti. Ee, işte yüz kişilik bir firmayız. Ama bugüne kadar yirmi bir tane T D E P, iki tane R D E P bin üç projesi, iki tane Santes, bir tane KOSGEB projesi gerçekleştirdik. dört tane ulusal, bir tane uluslararası patent başvurumuz var ve, e, tescillenmiş üç tane ulusal patentimiz var. yüz on dokuz tane de, e, ulusal veya uluslararası akademik yayın çıkartmışız. Bizim projelerimizin çıktıları olarak bunları, e, söyleyebiliriz. Bunları tabii sağlamak için, e, personelimize de yatırım yapıyoruz. Onlara belli teşvikler de veriyoruz. E, bunların, e, karşılığını da alıyoruz. Şimdi gelecek, e, öngörüsünde aslında öncelikle bir yatırımınız olması. Burada bir Ar-Ge kültürü, e, oluşmuş. Hatta, e, örnek Ar-Ge sanayi işbirlikleriyle ilgili, sanayi üniversite işbirlikleriyle ilgili bir sürü ödüllerimiz de var. Burada bunları bahsetmeyeceğim. E, fakat, e, bu altyapıyla beraber özellikle de yeni, e, veri kaynaklarını inceleyip analiz ettiğimizde bunlarla ilgili çok fazla, e, müşterilerimize katma değerli çözüm sağlayabileceğimizi gördük. Ve bu çerçevede hatta geliştirdiğimiz projelerde bankalara da, e, verdiğimiz bazı projelerin parçaları da oldu. E, bankacılık sektörüne de hitap etmeye başladık. E, buradaki katma değeri arttırmak istiyoruz ve özellikle de, e, fintech ve biyoinformatik alanda, orada da çok bakir bir alan var. Burada da biyoinformatik veri üzerinden sağlanabilecek bir sürü katma değer söz konusu. Bu alanlarda uzmanlaşmamızı arttırmak ve uzman olduğumuz konularda katma değerli çözümler üretmek hedefimiz.
Çok teşekkür ediyorum Yalçın Bey, Emre Bey'e verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz e, İdea Teknoloji Genel Müdürü sevgili Emre İyibilir ve Ar-Ge Merkezi Direktörü sevgili Yalçın Tercan'dı. Kendileriyle hem İdea Teknoloji'yi konuştuk hem de Ar-Ge'nin geleceğini konuştuk. Enterprise Next'teki teknoloji röportajlarımız devam edecek.